Hepsi yağlı boya tablolar. Kendi yorumlarım, kendi hayallerim, onları aksetmeye çalıştım. Sanat gerçekten insanlar için çok büyük bir terapi. Amacımız sanatı sevmek ve sevdirmek.
Pop art türü renklerle daha çok oynayarak modern tarzda çalışmayı seviyorum. Sanat hem insanın ruhunu güzelleştirir, hem etrafını güzelleştirir, hem farklı bakış açıları sunar. O yüzden sanattan asla kopmamamız lazım. Herkesin sevmesi lazım sanatı.
Sanatla uğraşmak insanın hayata bakışını değiştirir. O yüzden sanat hayatımızın her safhasında olmak zorunda, olmak durumunda. Belediyemize ait olan bu kültür merkezi sanatseverlerle var. Sanatseverlerle var olmaya devam edecek. İlginizi, alakanızı asla kültür merkezinden çekmeyin. Eminim kendinize ait mutlaka bir şeyler bulacaksınız.